Eylül ayında birçok oyun çıktı. Tabii ki her oyunu teker teker kısaca videosu yapamazdım. O yüzden dedim ki tüm oyunu toplayıp bir videoda hemen üstünden geçeyim. İlk oyunumuz Lollipop Chainsaw RePOP. Aslen 2012'de sadece konsollara özel çıkan bir oyun Lollipop Chainsaw. Bu yeni çıkan versiyonu da orijinal oyunun bir remaster'ı. Orijinal oyun 4-5 saatlik çerezlik çok eğlenceli bir oyundu. Klasik bir zombi istilası oyunu ama tabii ki bunu mizahsal bir şekilde yapıyor. Mesela ana karakterimiz sevgilisinin kafasını götünde taşıyor veya bir arkadaşını kurtarıyorsun. Adam sana diyor ki teşekkür ederim, bugün sana 31 çekeceğim. Hack and slash bir oyun, tüm oyun boyunca çeşitli kombolar çıkartarak zombilerin içinden geçiyorsun falan, sevdiğim bir oyun benim. Tabi remaster yapıldığı için ve ilk defa bilgisayara da geleceği için heyecanlıydım ama bu heyecanım kursamda kaldı. Öncelikle oyunun bir remaster'a değil de remake'e ihtiyacı vardı ama bunu yapmadılar. Hatta ilk başta oyunu remake diye duyurmuşlardı ama sonra bu remake'i bir remaster'a çevirdiler bir anda. O yüzden o 15 senelik PlayStation 3 oyun dizaynını 2024'te oynamak zorunda kalıyorsun. Oyunda ses seviyeleri bozuk, sesleri kıssan bile bazı ses efektleri full sesle çalışıp kulağını patlatabiliyor. Oyunda quick time eventler çalışmıyor. Mesela şu an ekranda çıkıyor işte şu tuşa bas, şuna bas falan filan diye ama oyun kendi kendi oynuyor abi, senin bir şeye tıklamana gerek yok. Tüm lisanslı müzikler de gitmiş. Belki diyebilirsiniz abi müzik o kadar da önemli bir şey değil, bir iki tane müzik gitse ne olur ki diye ama arkadaşlar aslında bayağı da bir önemli ya.
You're kicking ass, Juliet!
Her ne kadar günümüzde sansürsüz bir şekilde çıkmayı başarsa da ne yazık ki önerebileceğim bir versiyon değil oyunun bu versiyonu. Bunun yerine orijinal PlayStation 3 versiyonunu emülatörden oynasanız çok daha iyi. Hem de 60 FPS modu bile var emülatörde. Bugünkü videonun sponsoru Standoff 2. Standoff 2 mobil pazarda en çok oynanan online FPS oyunlardan bir tanesi. Hem de oynaması bedava. İster Android telefonunuzdan ister iOS telefonunuzdan kolaylıkla oynayabilirsiniz. Mobil oyun olduğu için zaten evde, okulda, trende, tuvalette falan her yerde oynayabilirsiniz anlamına geliyor. Oyunda tıpkı CS2'de olduğu gibi 5v5 maçlar atabilir, kutu açabilir ve farklı farklı skinler elde edebilirsiniz. Ve mermiler CS2'den daha iyi gidiyor yani, o da söyleyeyim. Oyunda sadece klasik 5v5 modu yok. Mesela işte son Call of Duty'lerden 2v2 Duello modu da var. Veya Wolf Team'den sadece el bombası kullandığınız oyun modu da var. Böyle çeşitli çeşitli modlara sahip. Okulda, otobüste işte farklı hissettiren bir mobil FPS oyunu oynamak istiyorsanız Standoff 2 tam olarak bu yüzden var. Oyunu indirmek isterseniz açıklamadaki linke tıklayabilir veya ekrandaki QR kodunu şu an direkt okutabilirsiniz. Hem de daha yeni yeni sezon güncellemesi falan gelmiş sanırım, o yüzden bir bakabilirsiniz. Astro Bot. Muhtemelen çoğu kişi Astrobot'a özel bir kısaca videosu beklemiştir, değil mi? Sonuçta Metacritic'ten 94-95 puan almış yılın en büyük oyunlarından bir tanesi. E haklısınız tabii ki ama yapamadım çünkü PlayStation'dan key gelmedi valla. Şu anki Türkiye dağıtıcısı olan Bilkom'a yazıyorum, adamlar gönül atıyor abi bana. Malumunuz Türkiye'de ya tanıdık olması lazım ya da sosyal medyada ağlamanız lazım siklenmeniz için, yoksa siklemezler, burası Türkiye.
Oyunu oynayıp bitirdikten sonra da bir video yapmadım çünkü ekstradan diyebileceğim hiçbir şey yok. İnternetten arkadaşınızdan duyduğunuz, YouTube'da izlediğiniz videoların üstüne benim fazladan konuşacak gerçekten hiçbir şey yok. Mis gibi oyun abi işte. Bu senenin en iyi platform oyunu açık ara farkla. Copycat bir kedi oyunu. Kedi oyunu deyince hemen tabii aklınıza ilk olarak Stray geliyor değil mi? Benim çünkü geliyor ve hala Stray sinir doluyum. Stray ilk duyurulduğunda hepimizi heyecanlandırmıştı. Dedik ki aha bir kedi oyunu abi, kedi olarak oynayacağız falan diye ama sonra oyun çıkınca oyunun bir kedi oyunu olmadığı ortaya çıktı. Bu kedi oyunu değil abi, bu bildiğim bir yürüme ve bulmaca simülatörü. Bu oyunu kedi olarak değil de bir fare olarak oynasak da hiçbir şey değişmezdi bu oyunda. Belli ki Stray'den tek şikayet eden kişi ben değilmişim. Bu oyunun yapımcıları da Stray'e kızmış ve bu sefer gerçekten bir kedi oyunu yapmışlar. Oyunda terk edilmiş ve ikinci kez evlat edinilmiş bir kediyi oynuyoruz ve kedilik yapıyorsunuz. Evin sağına soluna çıkıp eşyaları aşağı atıyorsunuz, zıplıyorsunuz, yürüyorsunuz, bahçeye çıkıp işte kelebek kovalıyorsunuz, mama yiyorsunuz falan filan. Bir kedinin yaptığı şeyleri yapıyorsunuz yani. E diyebilirsiniz abi bu oyunda sadece bunları yapıyorsak bu nasıl bir oyun? Yani başka bir şey yoksa ne yapıyoruz bu oyunda? Vallahi arkadaşlar beni çok şaşırtan bir şey oldu çünkü bu oyunda bir hikaye var. Evet, adamlar bildiğin düşük bütçeli bir kedi oyununa hikaye koymayı başarmış. Hikaye de öyle yarım yamalak bir şey değil yani gerçekten her anında ilgi çekici olmayı başarabiliyor. Hatta sonlarına doğru falan ağlayabilirsiniz yani o kadar diyeyim size. Bir kedi oyununda yapılabilecek maksimum hikaye yapmışlar. Ben öyle şaşırdım bu oyuna. 3 saatte tek oturuşta bitirebileceğiniz bir oyun ve ben öneririm yani güzel oyun.
Go away. Don't look at me.
Tamam. Bay bay. Onun dışında bu ay Frostpunk 2 ve Aria diye iki tane strateji oyunu çıktı ama ben stratejiden uzağım, bunda da geçiyordum. Aynı şekilde Warhammer serisine de daha hiç bulaşmadım, o yüzden bunu da geçiyorum. Darkside diye bir oyun çıktı. Bu oyun Rust'ın bildiğin ördekli versiyonu. Bir ördek olarak oynuyorsun, ağaç kesiyorsun, base inşa ediyorsun ve dünyadaki diğer ördeklerle kapışıyorsun. Eğer Rust gibi oyunları seviyorsanız bu oyun eminim ilginizi çekebilir. Test Drive'ın yeni oyunu çıktı ama oyunu oynayamadım. Oyun beni serverları sokmadı, ben de oyunu sildim. Üzgünüm. All You Need Is Help 4 kişilik bir bulmaca oyunu. 3 tane arkadaşınızı yanınıza alıyorsunuz. Oyun herkese bir Tetris şekli veriyor ve bu Tetris şeklini birleştirip bulmacaları çözmeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynamalık yine çerezlik güzel bir oyun. Tabii ki 4 kişinin para verip de alacağı bir oyun değil. O yüzden Allah'tan oyun Game Pass'e gelmiş. Game Pass'ten 4 kişi indirip oynayabilirsiniz ve mal arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz.
だよ。
Sarı. Sarı kendini birazcık daha döndürsen hani diğer tarafa doğru. Sarı kimdi? Abi kutuya çarpmana gerek yok. Aşağı gidip dümdüz. Dümdüz aşağı inip nereye döneceğim? Dönme. Abi dönme. <laughs> Başardık.
遊べるよ。
Okey, bu kapıyı açtık.